Erzurum'un tarihi mekanlarından biri olan Çifte Minareli Medrese birbirinden farklı etkinliklere ev sahipliği yapıyor. Bu etkinliklerin başındaysa sergiler geliyor. Tarihi mekanda bu kez de Hatt-ı Müstakim Hüsnühat sergisi açıldı.
Şimdi Hattı Müstakim dedik sergimizin adına. Bu manidar bir isim. Neden Hattı Müstakim? Müstakimi her gün namazlarda 40 kere söylüyoruz. İhdine sıratal müstakim. Allah bizi doğru yoldan ayırmasın Rabbim. Doğru yola ilet ya Rabbim diye. Hattı müstakim de düz çizgi, doğru çizgi anlamında, doğru yol anlamında bir kelime. Osmanlı lügatlarında vardır. Bizim bu sanattaki yolumuz hocamız, üstadımız Hasan Çelebi'nin yoludur. O bize ecdadımızın hat sanatını çıkardığı seviyeyi aktararak, bildiği her şeyi öğreterek ileriki nesillere ulaşmasını amaçlamıştır.
Bu sergi Ahmet Kutluhan'ın öğrencileriyle çıktığı yolculuğun ikinci durağı. Sergi, Hüsnühat sanatında usta-çırak ilişkisinin örneklerini sunuyor. Toplamda 33 sanatçı tarafından oluşturulan 48 eserin yer aldığı sergi 10 Ekim'e kadar ziyaret edilebilecek. Öte yandan bu anlamlı sergiye Erzurum Büyükşehir Belediyesi de destek verdi.
Hat sanatı hepinizin de bildiği gibi hattatlar önce kağıtlara yazar, belki yüzlerce kez provalar yapar ve çeşitli aşamalardan geçtikten sonra bir eser ortaya çıkar. Ama çıkan sonuç sabrın sonucudur. Tüm bu değerli sabır ve emekleri için Ahmet Kutluhan hocamızı ve öğrencilerini tebrik ediyorum.
Allah hayırlı uğurlu etsin diyoruz efendim. Teşekkür ediyoruz.